Kübra, tırmanmaya geldin. Bence antrenman için geldin diye düşünüyorum herhalde aracın ayarları. Bodrum'da sorun yaşamıştın, <laughs> Marmaris'te de yaşadın. Sezona maalesef iyi başlamadın, şanssızlıklar yaşadın. Bence şeyden başlayalım, şöyle bir Marmaris'ten başlayalım, sonra Bodrum. Bir anlatır mısın rally'yi, neler oldu?
Yani bu sene aslında gayet güzel başlamıştık ama Marmaris Rallisi'nde bir kaza geçirdik. O yüzden tabii ki Bodrum Rallisi bizim için çok önemliydi puan kaybettiğimiz için.
Evet.
Fakat Bodrum'da da talihsizlik olarak direksiyonumda bir problem çıktı ve Bodrum Rallisi'nin ilk etabında yaşadık. Yani yaklaşık 12 tane etabı bozuk bir direksiyonla geçmek zorunda kaldık. Bu da tabii bizim tempomuzu çok düşürdü. O yüzden aracım yapıldıktan sonra takımım tarafından bir test etmek istedik aslında. Benim de tırmanma yarışları arasında aslında en sevdiğim yarıştır Kartepe yarışı.
Evet.
O yüzden buraya geldiğimiz için mutluyum. Yarış da çok güzel geçti. Yeşil Bursa Rallisi öncesinde hem bir antrenman oldu hem aracımızda hiçbir sorun olmadığını görmüş olduk. Hem de sanırım kategorimizde 3. kadınlarda da 1. olarak tamamlamış olduk. Eski tırmanma günlerine <laughs> dönmüş oldum yani, mutluyum.
Çok güzel. Yani dışarıdan da benim izlediğim kadarıyla tempon çok iyiydi. O da sonuca yansımış zaten.
Evet, gerçekten yani hem aracın temposu iyiydi hem etaplar zaten temizdi.
Evet.
O yüzden inşallah Yeşil Bursa Rallisi'nde de aynı performansla şanssızlığımızı yenerek sezona devam etmek istiyoruz.
İnşallah. Eline sağlık. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Son olarak teşekkür etmek istediğin birileri varsa alabilirim.
Sponsorlarıma teşekkür etmek isterim tabii ki. Bu yarışta da yine ana sponsorumuz Hipco Petrol ve Hatice Hanım bizimleydi.
Tabii.
O yüzden Hipco Petrol sezon içerisindeki desteği için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda takımımın desteği çok önemli. Yani yaşadığımız iki problemli süreç sonrasında da takımım gerçekten çok yanımdaydı.
Evet.
Atış Motorspor'a çok teşekkür ediyorum. Bir de aynı zamanda Osman Gazi Belediyesi, Vestel ve Şahinkaya Okullarına da sponsorum oldukları için bu sene teşekkür ediyorum. <laughs> Eşime her daim yanımda olan, <laughs> bu sene yaşadığım bütün problemleri düzeltmek konusunda en çok <laughs> çabayı gösteren eşime de çok teşekkür ediyorum tabii ki.
<laughs> Koştur koştur geliyor sürekli.